Koyayım, doğduğumuz yere bak. Lan dur dur. Şuradan araç alınıyor mu? Evet, araç kirala. Vallahi takladım bir tanesine. Lan dur. Amına koyayım. Hop. Bu geldi. Of. Aa, buna bak be. Amına koyayım. Dur dur dur. Sağa çek. Aç telefonu. Aktif Gun Shop ara. Ara.
Your call has been forwarded to an automatic voice.
Açmadı piç. Orospu çocuğu, niye açmıyorsun? Hadi bakalım. Al Capone Gun Shop aç. Ara.
Efendim.
Al Capone Gun Shop mu?
Alo.
Gun Shop mu kardeşim?
Alo.
Bekle. Amına koyayım, sesimi duymuyor. Piçe bak. Dur bekle. Amına koyayım. Dur dur. Şuradan map'i aç. Nereye gidelim? Şuraya. İşaretle amına koyayım. Ulan. Bas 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 bas. Bas amına koyayım. Bas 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 bas. Hayır. Amına koyayım. Hadi sen amcık ya. Benim gibi arabanın ben tam amına koyayım. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas amına. Hadi hadi hadi. Sen madem telefonunda bana cevap vermiyorsun. Alo alo demek olmuyor iş. Piç. Geliyorum bekle. Açık demek ki bunlar açtıklarına göre telefonu açıklar. Bas bas bas. Kitle aracı. Selamun aleyküm baba. Kimse yok mu? <clears throat> Kimse yok mu oğlum? Kime diyoruz lan? Kimse yok mu?
Amına koyayım, kimse yok herhalde.
Dostum çıkar mısın? Ne yapıyorsun?
Çekilsene birader, çıkayım amına koyayım.
Çıkayım.
Çekilin mi amına koyayım? Ha?
Reis.
Neler var lan elinizde?
SNS var, pistol, MK2 var, Glock var.
Kanka SNS'i 620 kay bırakır mısın?
Kaç lira? Fiyatları söyleyin, fiyatları.
SNS 7. Abi dur söyleyeceğiz, biz sussanıza söyleyeceğiz amına.
Hadi hadi amına koyayım hadi. İşim var.
SNS lan siktir git söylemiyorum.
Ama ne diyorsun lan amına kodum? Amını gel lan.
Orospu çocuğu ne vur?
Gel amına kodum gel lan.
Müşterime ne vuruyorsun?
Gel anasını siktim gel amına koyayım.
Ne vuruyor müşterime? Müşterime ne vuruyorsun? Orospu çocuğu. Anası.
Götünüz yemiyor değil mi lan? İki kişi dalıyorsunuz. Üç kişi amına koduklarım.
Sikin lan anasını sikin.
Gelin lan.
Ama çocuğu daha gelin ne?
Amına kodum.
Orospu çocuğu. Aa siktik anana. Allah pardon.
Görüşeceğiz görüşeceğiz. Amına kodum.
Hah gelin reis.
Bekle lan sen.
Tamam.
Koyayım. Üç kişi nasıl daldılarsa öldüm amına koyayım. Tek kişi üç kişi daldı. Döller. Orospu çocuklar. Görüşeceğiz ama. Aha lan motor. Çek amına koyayım.
Lan ne yapıyorsun lan? Oğlum in lan
Yok inmiyorum kardeşim.
motordan in. Bizim in motordan.
Bana ne amına koyayım. Siktir lan.
Tamam bekle, çık devlet çık.
Döl döl. Bak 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 bakayım be. Bak bak.
Oğlum, İn lan motordan in, motordan in.
Yo yo.
Motordan in lan.
İnmiyorum lan. Bu benim motorum artık. Hadi siktirin şimdi.
Oğlum ne diyor lan bu?
Ulan velet sen kimsin lan? Amına kodum veledi. İn lan.
Konuşma lan maymun.
Velet. Amına kodum veledi. Gel lan. Amına koyayım. Gel lan buraya velet.
Ay. Gelme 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 gelme.
Velet. Sperm. Gel lan buraya döl. Helal reis sana. Amına koyayım. Öldür şunu. Helal helal. Dur lan beni öldürme. Dur dur. Amın dur. Amını götünü dur. Öldürme dur. Orospu çocuğu silah çekti amına koyayım. Biz bugün hastaneden çıkamayacağız herhalde ya. Amına koyayım. Öf. Ne koduklarım. Motor için adam vuruyor bunlar ya. Dur. Ha ev garajı aç. Araç var mı? Ne koyayım? Açsana. Bekle. Dur bakayım. Bu garaja erişiminiz yok. Vay amına koyayım. Yürüyeceğiz mi?
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırahvan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırahvan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben.
Amına koyayım. Ben polisim kardeşim. Ana koduklarım. Lan daha demin silah çatışması vardı amına koyayım. Şimdi ne oldu? Ulan ne bir telefonumuz var ne bir şeyimiz var. Bakayım envanterde bir şey yok amına koyayım. Aha lan şurada polis aracı var, bekle. Polis abi. Ananı avradını. Polis abi dur abi, abi dur abi, abi, abi dur abi, abi dur. Abi bir şey diyeceğim. Bakar mısın?
Buyur dostum.
Benim sikim kalkmıyor da yardım eder misin bana?
Ya amına kodumun troll kası. Sıkarım kafanı. Yürü git lan.
Ya vallahi kalkmıyor abi, yardım et ya.
Yürü git.
Abi, abi sikim kalkmıyor abi. Ananı sikeyim. Adamı sen öldürdün değil mi? Vatan haini emperyalist.
Oğlum bak düzgün dur lan.
Ama bak kalkmıyor, bir ilaç ver ya. Ha? Olmaz mı?
Dostum düzgün dur.
Peki.
Denesene be hadi.
Neyse. Bak alırım aklınızı.
Sıkarım kafana.
Ha. Alırım ananı sikeyim.
Amına kodumun trolü.
Döl piç, görüşeceğiz seninle orospu çocuğu. Amına kodumun dölü sperm piç.
Bak şimdi troll kası nasıl uçuyor izle.
Sperm piç. Sperm piç. Sperm sperm orospu orospu. Sperm piç. Orospu çocuklar. Amına kodumun piçi. Dur bakalım ne yapacak amına koyayım. Bekle. Amına kodumun evladı.
Ne yapmaya çalışıyor acaba şu an? Siktir amına koyayım. Üstüme arıyor. Ciddi misin amına koyayım ya? Amına koyayım. Neyse bari burada videoyu kapatayım. 3 kere arda arda öldüm amına koyayım ya. Diyorum ki abi sikim kalkmıyor, yardım et. Ulan amına koduklarım ya.